Merhaba arkadaşlar.
Heh, ne yaptık bugün?
Yeni kutu oyunu aldık annemle.
Göster bakayım şöyle. Neymiş onun adı? Buz tuzağı.
Bu tuzağı, bu atı düşüren böyle kaybediyor.
Tamam. Hadi açalım.
Ben açacağım. Ben açma yerini biliyorum. Burası bantlı.
Bir saniye.
Babacığım ya, sakin olur musun?
Hayır.
Niye yırttın?
Ay kopar zannettim. Yapıştırırız sonra.
Önce ayaklarını takıyoruz. Anne tek başına mı kuracağım? Söyler misin?
Annesi tek başına mı kuracak?
Dene bakalım, belki yapabilirsin. Bak yaptın.
Ay, geçirdin, çok güzel. Masa gibi mi olacak bu?
Evet. Sehpa. Hiç fark etmez. Atımız da burada. Al bu seni çekeceğim. Ah ah.
İyi, çok fazla parçası yokmuş bari.
Ay tabii bunu sakin davransak daha iyi.
Hepsini aynı yere koymuyor.
Onlar niye çıktı? Çıkması mı gerekiyor?
Çekiçle vurup tek tek düşüreceğiz.
Çekiçle böyle vuracağız. Çekiç hangi tarafta tutuluyor anne? Sen şu beyazı alır mısın anne? Ben şu iki... Ay bu kaçıncı küpmüş? 6. Bak benim şu anda taktığım 6. küpmüş. Bu kaç? 3. Üçüncü küp.
Tamam, hadi çevir bakalım nasıl bir şey.
Atımızı koyuyoruz.
Sonra
Şimdi vuracağız. Bir tane bir tane düşüreceğiz.
Hadi.
amacı ne oyunun?
Atı düşürmeden
Kazanmak, oyunu bitirmek.
küpleri kırıyoruz.
Evet.
Atı düşürmeden mi?
Atı düşüren
Kaybediyor ve oyundan çıkıyor.
Bir kere vuracağım bence. Aa, oyun şey çok saçma geldi bana. Nasıl bir oyunmuş böyle bir.
ne ki?
Ver bakayım şu kutusunu bir okuyayım ben.
Oyun çekiyor değil mi? Neyse.
Çekiyor çekiyor, siz oynayın.
Evet.
Sıra sende.
Düşürdüm ben bir tane.
Heh, tamam. 2 tane.
Bir tane daha mı düşürdüm?
Evet.
Şimdi sıra sende o zaman. Ben de iki tane var çünkü.
Dur, dikkat et. Tamam. Oyunu olduğu gibi bırakalım.
Tutayım mı?
Tutma. Oyunu olduğu gibi bırakacağız. Ben de mavi kıracağım ya. Dur atı düzelteyim. Hı, evet.
Evet. Oyunun amacı oymuş.
Evet, ben okudum.
Ben 2 tane düştüm. Yok, bir tane.
Şurada yazıyor şöyle.
Ben 3 tane düştüm. Sıra bende.
Evet.
Sırada iki tane olsa olmaz mı? Yoksa yerleştireyim mi? Dur yerleştireyim, iki tane olmaz.
Hayır hayır bırak.
Babacım elleme, tamam gitti.
Ben düşürdüğüm küpleri alacağım o zaman. Şunu da alayım bari.
Hadi seni bekliyorum.
Oo, kaç tane düşürdün öyle?
Çok düştü. <laughs>
Ama at da düşseydi mahvolacaktın. Sen kim kaybetti?
Gel gel, ben kazandım, ben kazandım, ben
Sen mi kaybettin? <laughs>
Dokun.
kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım, ben kazandım.
Dokundu gitti.
Evet, bu oyunun galibi Helen.
<laughs> Acemi şansı.
<laughs> Demek ki blokları düşürürken
Dikkat.
ortadan değil de kenarlardan başlayacaksınız.
Ne olmuş o?
Kenardan başlamıştık aslında.
O ortadan başlarsan hepsi birden düşüyor. Hadi dizin bakalım.
Çok güzel gözüküyor.
Hadi kurduk mu?
Evet.
Buraya değil mi?
Evet.
Kurduk. Çekişleri de değiştirelim. Kalbi bak bu.
Hadi.
Başladı mı video?
Başladı başladı hadi. Orayı çekiyorum sadece.
Ama çok vurdum. Kenarlardan başla. Yoksa at gider.
Bir sonraki oyunda da ben oynayayım bakalım.
Ama ben oynayacağım yine.
Sen öyle vururken hepsini sarsıyorsun işte.
Ben şunu vurmak istemiştim.
Bak gitti. <laughs>
Gitme de o oyunun şeyi öyle, yapacak bir şey yok.
Sen vur vur. Ay, dokunduğuna vurmak zorundasın. Düşürmek zorundaymış.
Evet, dokunduğuna düşürmek zorundasın. Ha, vallahi gidiyordu at.
Yine bende <laughs> kalacak bu. <laughs> Hadi kurtulduk.
Kenarlardan yaparsak hepsi gider bu sefer. O yüzden ortada.
Heh, kaybettin. <laughs>
Hadi bir daha, bir daha, bir daha. Bu sefer
Ne oldu? Kaybedince sevinmiyorsun.
ne oldu ki?
Ne oldu ki?
Ne? Kaybedince sevinmiyorsun.
Ama üzülmedim.
<coughs>
Ne koyacağız ki şimdi? Ben hiçbir şey koyamıyorum zaten.
Hadi bu sefer ben oynuyorum. Yaşı küçük olan başlıyormuş. Oyun kurallarında öyle yazıyor. Sağlam vur kız. Bir şey olmaz.
Onu tam atın dibinden kırdın. Şimdi o çukurdan ince kaş. Of, çok tehlikeli.
Hadi bakalım.
Helen çok dikkat et. <laughs> Bastırma.
Bastırma babacığım, vur.
Vur, bastırma.
Böyle mi vurayım yani?
Evet.
Hı.
Şu çok olan tarafta vur.
Bu mu?
Ya çocuk kendi karar versin. Buna vurunca onlar da sallanıyor.
<laughs> Baban.
Hayır, buna vurunca onlar da sallanıyor ondan. Hadi buddy. Ona vurursan hepsi düşer. Ama artık dokundun ona. Vurmak.
Hızlıca bir kere vur.
<laughs> Düşürdüm düşürdüm, ben kazandım. <laughs> Geçen günkü hafıza oyunlarının hepsini sen kazanmıştın. Şimdi bunu ben kazandım.
Ama ben de kazandım, annem de kazandı.
Tamam, bana karşı ben kazandım.
Hepimiz bir kere kazandık.
Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Hadi. Bay bay. Biz bunu